Öncelikle tanıyalım.
Buonasera mister, eh, spero che capisca l'italiano visto la sua militanza in Italia e se le chiedo una cortesia, se può rispondere in italiano, se no altrimenti non fa niente. Eh, le volevo chiedere l'impressione che ha della Lazio di Sarri, se ha ritrovato magari qualcosa di suo, perché Sarri ha dichiarato che comunque veniva a vedere la sua Fiorentina quando eh, giocava e che comunque era un allenatore a cui lui si ispirava, e volevo sapere eh, il girone, ecco, come pensa che sia questo girone alla luce anche del risultato dell'altra partita.
Questo l'ha chiesto o altre cose? Eh? La storia? Eh, anlat ne dediğini. Kısa değil ama o, kısa anlat. Sen soruyu kısa sor.
Ee, Sarri siz e, s- e, cosa
No. E, e, bugün Sarri'nin benimle ilgili söylediği şeyler e, ben, beni e, bugün röportajında söylediği şeyleri soruyor. E, buonasera. Eh, io ho letto eh, oggi la Gazzetta dello Sport, io ho visto, eh, Sarri è un collega eh, che stimo moltissimo, stimo moltissimo. Eh, anche, anche io, io sono molto contento per lui ha detto che eh, mi piace molto quando io sono vicino a Firenze, sempre io vado eh, la partita. Io ho sentito, io sono molto contento, molto onore, grazie per lui, anche lui bravo allenatore. Io ho visto la Chelsea, io ho visto la Juve, la, la, la Lazio, tutti. Mi piace molto perché lui è grande personaggio e grande allenatore. Va bene? Grazie.
Misafir, Türk misafirlerimiz için isterseniz hocam bir tercüme <laughs> beyefendi.
Eh, ben, ben benim için söyledikleri hakikaten e, Sarri çok güzel şeyler söylemiş. E, beni takip ettiğini, Firenze'ye yakın bir yerde oturduğu için maçlarıma gelip takip ettiğini e, ve buna benzer çok güzel şeyler söylemiş. Ben de kendisine La Gazzetta dello Sport'ta da bunu okudum zaten. E, başka gazetelerde de okudum. E, açıkçası e, beni mahcup da etti. Yani bilmiyorum o görüntü var mı çıkarken ama e, ben kendisine yöneldiğim zaman beni mahcup da etti. Sarıldım ben de kendisini e, tebrik ettim. Çok beğendiğimi de söyledim. Arkadaşımıza da Sarri, e, Sarri'nin benim meslektaşım olduğunu ve e, Kendisi de saygı duyduğumu, e, çok iyi bir teknik adam olduğunu ve e, antrenörlük yaptığı takımları da seyrettiğimi, onu da benim de onu izlediğimi, e, sorusu belki uzundu ama benim cevabım biraz kısaydı. E, dolayısıyla hakikaten e, bir futbol anlayışı olan ve ondan vazgeçmeyen, e, önemli takımları da başarıya götüren çok değerli bir hoca. Ondan bunları duymak da açıkçası beni çok onurlandırdı. Ben de kendisine teşekkür ettim. Bu görevi de yaptıktan sonra prego.
Grazie hocam. Şöyle. <laughs>